Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir BMW ticaretiyle karşınızda olacağız. Yanımızda Polat var. Ne haber Polat?
İyiyim abicim, sen nasılsın?
Can Polat mısın, Polat mısın? Videonun sonunda artık karar vereceğiz. Bir tane 6.40 getirdim bize.
Evet abi.
6.40 Gran Turismo arkadaşlar. Yani memlekette 3 tane olan, gerçekten satılması enfes zor arabalardan biri olan ama çok güzel bir araba olan aynı zamanda bir arabamız var. Büyük ihtimalle ne iş yapıyoruz?
Abi ticaret, genelde finans sektöründeyiz şu aralar.
Anladım. Bunu eğer mal karşılığında almadıysanız dişimi kırıyorum buradan. Ön 4 dişimi söküyorum.
Yok abi, zaten bize de takas yoluyla geldi. Nakit kolay bağlanmıyor.
Kimse bu arabayı nakit parasıyla almaz. Yani bu öyle bir arabadır. Çok değerli bir arabadır bu arada. Şöyle söyleyeyim, emsalleri yani 3 tane de ilan olduğu için 3 milyon yazan var, 5 milyon yazan var. Öyle kafalara göre. Ama tabii ki de arabanın belli bir ederi var. Şöyle hesaplayacaksın. Şimdi bu arabanın 6 olarak bakmayacaksın da 5 olarak bakacaksın. Tabii ki de 5 ile 6 aynı para değil ama.
Evet.
Yani 5 bu para ediyorsa bu da bu para eder muhabbetine girmen gerekiyor.
Aynen öyle.
Yoksa işte gireyim de şöyle zengin bir piyasasına bakayım diyeceğim bir araba değil. Dediğim gibi 6.40 bizim ülkemizde tutmadı. Nedenini de bilmiyorum. Birazcık keyif pezevengi arabası yani, yanlış anlamazsan.
Abi biraz keyif gerçekten, hani motoru yüksek bir şey olunca gerçekten de sürüşte hissettiriyor onu.
Hani motoru yüksek olduğu için bunların fiyatı yüksek oluyor arkadaşlar. Hani tabii motor kaç? 3000 dizel değil mi bu?
Abi arabamızda B58 motor kodlu 3000 motor V6 340 beygirlik bir araba var.
V6 motor var. Çok güzel bir araba yani.
Gerçekten iyi. Zaten dolular dolusu.
En full değil mi bu araç?
En fullü.
Hı hı.
0-100'ü 5.4 saniye. X-Drive.
Bayağı iyi.
Çok iyi.
Bayağı iyi.
Mükemmel.
4x4.
Gerçekten.
BMW'nin binilecek arabası mıdır?
Bence binilecek arabası abi. Biraz şu anda 73 binde.
Kilometre ne?
Aynen.
Kilometre de güzel, kilometre de güzel. Bundan sonra da tutacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Bu paralara G20, G30'lar tercih ediliyor. Yani tabii ki de G20, G30 bunun kadar güzel bir araba değil.
Öyle.
Ama bir tık da bu onlardan pahalı.
Pahalı.
Hı hı.
Zaten öncesinde de G20 ile G22 kullanıcısı olarak arasında dağlar kadar fark var. Ama düşünüyorum ki bu arabanın Türkiye'de daha çok alınması lazım, satılması lazım.
Öyle mi? Bakalım.
Öyle bir araba.
Belki burada bir 6.40 piyasasını yükselttiğimiz o videoya mı geldik acaba? Ya şöyle söyleyeyim, 340 beygirlik bir araba var. Bunun emsali zaten çok fazla BMW'de aradığında bulamıyorsun. İçten yanmalı motor V6, hani elektriklilerde falan bu beygirler var.
Aynen öyle.
Ama bu hani baba içten yanmalılardan biri V6. Bir kaput altıyla başlayalım ya. Bismillah, sana zahmet.
Hemen abi.
Ben bu arada ufak bir arabanın ekspertizini de yapacağım. Arabada hata boya durumu ne?
Hata boya tramer yok abi.
Hata boya tramer yok, çok güzel. Evet, arabamızın üzerinde galiba PPF kaplama var. PPF var mı arabanın üzerinde?
Evet abi, komple PPF kaplı aracımız. Bayi çıkışlı Borusan tarafından kaplandı.
Anladım, PPF kaplama çıkmış. Komple PPF ha?
Aynen.
Hatasız boyasız.
Hatasız boyasız.
Bir pastacılığa işlemi görmüş.
Evet. Öyle bir işlemimiz oldu.
Pastacılığın kalıntıları burada. Arabamızın farlarına bakalım.
Arabamızda adaptif led farlar var.
Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum ama BMW logolarımız farların üzerinde duruyor. Çok fazla da arabanı cincik cincik yapmayacağım. Ekspere sokmayacağım bir araba değil. İlk defa 6.40 alıyoruz biz de. Yani inşallah nasip olursa. Şuradan da göstereyim. Evet, bu farda yine BMW'nin orijinal farı. Arabamızın zaten podyeleri inanılmaz düzgün. Kule gergilerimiz var. Artık 340 beygir 3.0 benzin. Bu M3'ün motoru gibi bir motor mu acaba?
Abi M340 M240'da kullanılan B58 kodlu motorun aynısı.
Vallahi biz 320'den yukarıya gidemedik ki, bilmiyorum. 3000 benzinli BMW motoru.
Genelde hani bu G20'lerde dönüşüm yapılan body kitli M340'lar oluyor ya.
Okey, onun motoru.
Onun motorunu kullanıyorlar şu an. Z4'te de yurt dışındaki versiyonda M olan versiyonunda kullanıyorlar.
Kendini BMW konusunda güzel yetiştirmişsin vallahi.
Abi küçüklükten beri hep BMW kullandığımız için şu zamana kadar Allah'a şükür.
Seni tebrik ettim. Vay be Polat'cığım, maşallah diyelim, ne diyelim. Vallahi Polat, arabanın dediğim gibi ön kısmında bizi rahatsız eden bir şey yok. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yeni bir saat aldım da şunu da göstereyim arkadaşlar. Evet, herhangi bir sıkıntı yok maşallah. Tertemiz, kafa da tertemiz. BMW'de önde boya değişen olduğu zaman biraz sıkıntı oluyor.
Evet.
Araba birazcık kendini böyle ya ağzı yüzü dağılmış gibi duruyor, anladın mı?
Aynen.
Tadı kaçmış oluyor. Arabamızın ön kısmı çok düzgün. Herhangi bir sıkıntı da maşallah yok. Arabada kaza bela yok dedin.
Evet, kaza bela tramer hiçbir şey yok.
Hata, boya, tramer.
Hiçbir şey yok.
Tramer de yok değil mi?
Hiçbir şey yok abi.
Araba şu an siyah gibi duruyor olabilir ama bu araba koyu lacivert. Biraz da pis. Onun da etkisi var. Özel bir plakam var 34-34.
Evet.
ZNG ne? Zengin misiniz yani, o mudur? <laughs> Ne bileyim.
Yani kime göre neye göre abi, pek zengin olduğumuz sayılmaz ya.
Okey, tamam. Aman canım tabii. Evet, arabamız X-Driver. Şurada bir tane spoilerı var.
Açılır kapanabilen spoilerımız var.
Açılır kapanır. Belli bir hızdan sonra mı açılıyor yoksa düğme tuş tarzı bir şey mi?
Abi istersen belli bir hızdan sonra istersen de düğmeyle tuşla içeriden vitesini oradan açabiliyorsun.
Hepsinden var. Var mı böyle bir dalgamız?
Aa, bunda yok diye biliyorum.
Tamam, okey. Araba da bu arada 2018 model.
Elle açılıyor.
Modelini söylemediysek söyleyelim.
Bagajımız çok büyük. Bayağı geniş. Bagaj hacmi.
Açalım bir bakalım ya bagajımıza. Elektrikli bagajımız var. Şöyle arkada güzel makam diyebiliriz. Şurada koltukları yatırmak için bir tane tuşumuz var arkadaşlar. Tuşla da koltukları yatırabiliyorsunuz. Bakın bu şekilde yatırdım. Hatta diğerini de yatırıyorum sizler için. Hani bagaj portunu da kaldırırsanız büyük ihtimalle bir artık panel van kedinin aldığı kadar alır.
Abi yatak yap kullan.
Tecrübeyle sabit midir?
Tecrübeyle sabit abi.
Koltukları kaldıralım sana zahmet. Ben orada arabayı incelemeye devam edeyim. Evet, arabamızda tabii ki de elektrikli bagajımız. Yani bagaj kısmında zaten bol bol kullanmışlar. Arka kısımda da stepnesi yok mu bu aracın?
Aa, bunda yok diye biliyorum stepne.
Anladım. Alt kısımda da bir göz var yani.
Zaten genelde acil sos tuşu oluyor. Evet.
Hani oradan da kullanabiliyorsun.
Ya bu tür arabalarda genelde acil sos düğmesi olduğu için direkt oradan hallediyorlar.
Anladım. Geri görüş kameramız var.
Tabii geri görüş kameramız var.
360 gibi destekler var mı? Araba biraz eski, o yüzden soruyorum. İlk defa 6.40 alıyorum, o yüzden söylüyorum.
360 360 yok abi, sadece geri görüş var.
Anladım, okey. Buranın altı boş.
Ama 360 derece sensörümüz var arabada.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Kör noktamız da var.
Kör noktamız da var. Anahtarsız giriş çıkış. Anahtar sende mi?
Anahtar bende abi.
Bakalım anahtara. Bu anahtar özelliğinde bir nüans arkadaşlar. Anahtarda eğer böyle alüminyum folyo detaylar varsa arabanın dolu olduğunu gösterir.
Aynen öyle.
Bazen sonradan doldurma arabalarda eğer anahtar değiştirmemişlerse oradan yakalayabiliyorsunuz. Dolu paketleri alüminyum, boş paketleri simsiyah geliyor.
Aynen öyle. Bu arada bu araba için önemli bir detay, bu tür hızlarda bir arabayı durdurmak için ön fren kaliper geliyor opsiyon olarak.
Onu da söylemiş olalım. Aldım diyorsun.
Aynen öyle. Onu da aldık.
Duruyor mu peki? BMW durmaz çünkü genel olarak.
Duruyor. Çok iyi duruyor.
Jilet bastı mı zınk mı?
Zaten birazdan deneriz arabayı, mükemmel duruyor. Zınk gibi duruyor.
Tamam, bir katlanır aynamız var. Anahtarsız girişimiz var mı diye bir Anahtarsız girişi yok. Koltuk ısıtmam var.
Koltuk ısıtma, soğutma hepsi var.
Koltuk soğutma da var. Hey maşallah.
Tabii tabii. Bel desteğimiz, baldır desteğimiz hepsi var.
Şöyle.
Elektrikli hafızalı koltuk.
Arabanın kenarı ağaç mıdır, maun mudur?
Abi ağaç detaylı.
Plastik midir? Ağaç detaylı plastik.
Klasik.
Burada Harman Kardon.
Recaro koltuklarımız var.
Onun içine geçince bakarız. Harman Kardon ses sistemimiz var. Güzel bir ambiyansında var. Arabanın dışını bir bitirelim biz. Arabanın genelinde mi PPF var? Boya makinemi getirmiştim. Bakacaktım ama.
Abi genelinde PPF var. Komple PPF kaplı.
Anladım. O yüzden PPF geldiği için birazcık yüksek çıkıyor.
Evet. Tam çıkmayacak.
Tamam, boyalı olduğunu düşünmüyorum. PPF mikronu kalınlaştırır. Bununla alakalı sıkıntı yok. Hatta PPF mikronunu çıkarttıktan sonra boya mikronu normal bir parçaya geliyor. O yüzden boya makinesiyle bakmamızın bir anlamı yok. Bize güzel bir şey vaat etmez. Kaputu baktım ama yani kaputta da herhangi bir boya verecek mi ona da bakayım. Evet, bunda da boyalı parça veriyor ama kaput orijinal yani bir sıkıntı yok.
Yok orada da. Evet.
Tamamıyla PPF kaplamadan dolayı. Arkadaşlar arabamızın jantlar 20 inç. 21 inçte yakışır mı? Çok mu büyük olur? Yok, 20 gayet güzel olmuş. Bunlar zaten büyük ihtimalle boşlarında 19.
Konforda ödün verir biraz. Aynen.
Dollarında 20. O muhabbet var. Yani arabanın lastikleri sıfır gördüğüm kadarıyla, en azından önler.
Evet. Daha bir ay önce değiştirdik lastikleri.
Arkalar da yine sıfır olmasına rağmen arkalar biraz yıpranmış ama önler gibi değil.
Biraz bastığımız için abi. Bu tür şeyler olabiliyor.
Normal 4 çeker bir araba da arkada %70 daha fazla verme muhabbeti var ya BMW'lerde.
Evet. Evet, evet.
Öyle bir muhabbet olabilir. Araban genel olarak güzel duruyor vallahi, hiçbir şey diyemeyeceğim. Sadece fiyat konusunda sen de biliyorsun ki hani
Evet, bu tür piyasada biraz bu tür arabalar tutmuyor.
kesinlikle tutmuyor. Nakit fiyatları gerçekten birazcık hakkının aşağısı olacak. Yani bu konuda hemfikirim seninle. Hakkının aşağısını vereceğimizi de zaten sana daha önceden söyledim.
Ona göre bir fiyat vereceğiz abi.
Çünkü yani nakit alıcısını bulmak kıyamet gibi zor. Ancak şöyle yani bu arabayı parçalayacaksın. Nasıl parçalayacaksın? Ha, arabayı parçalamaktan bahsetmiyorum. Abi bende işte bir tane şu var, bir de şu var, bir de biraz para. Aldın iki araba. Onları parçaladın. Parçalaya parçalaya en son finalde nakite döneceksin. Serüven bir araba yani. Hani bu arabayla bayağı bir uğraşacağız.
Tabii öyle bir araba.
Zaten geçen bir BMW ticaretimiz olmamıştı. Oradan cebimizde kalan bir 3 küsür bir para var.
Evet, i4'ten kalan bir para var.
Zaten son paramız yani, inan ki son paramız.
Güzel denk geldik o zaman.
Çok güzel denk geldik. Biz bu arabayı parçalarsak bu araba bir şeyler bırakabilir. Tabii ki de uğraştırıcı bir araba ama bu kadar uğraşmanızın karşılığını alırsınız. Böyle arabalar biraz kumardır yani. Alıcısını bulursan iyi kazanırsın. Bulamazsan hiç kazanmazsın veya zarar edersin.
Aynen öyle.
Vallahi arabanın dışı bizim hoşumuza gitti. Arabada sunroofumuz var. Dediğin gibi ısıtmalı, soğutmalı, dışarıdan da cincik gibi duruyor. 6.40 arkadaşlar. Konfor makinesi diyebilirim.
Aynen öyle. Tam bir konfor makinesi.
Konfor makinesi, performans makinesi alıcısına gider. Umarım kanalımızda isteyenler olursa da sağda solda çıkan Instagram hesaplarımızdan bizlere ulaşabilirler.
Evet.
Bu arabayı satın almak için satın alabilirsiniz arkadaşlar. Yani lütfen bu arabayı satın alın. <laughs> Biz de çok fazla durmasın arkadaşlar.
Bize kurtulalım elden.
Bu araba bizi biraz gerecek. Seninle güzel bir para konuştuk zaten. Onun üzerinde sünnet tarzı bir şey isteyeceğiz senden. Çünkü sünnettir. Ramazan ayındayız. Bütün sünnetleri uygulamamız gerektiğine inanıyorum.
Tabii tabii.
Evet, Ramazan demişken arkadaşlar, Ramazan'ın sonu bayramdır. Bayrama nesiz girilmez biliyor musun?
Ne siz abi?
Ayakkabısız girilmez. Çünkü bayrama millete gideceksin misafirliğe.
Aynen öyle.
Öyle yeni gıcır gıcır ayakkabılarınla gitmeni öneririm. Sadece ayağımdaki modeller değil Polatcığım.
Bak Emirhan'ın ayağındaki modeller hiç değil. Sağda çıktı, solda çıktı. Ya bak burada çıktı. Arabanın üzerine bir tane koyduk. Bak bir tane senin suratına koyduk. 40-50 tane modelimiz var. Birbirinden farklı, birbirinden güzel. Üstelik beğenmezseniz de paranızı iade ediyoruz ya.
Çok güzel bir kampanya.
Ya bu kadar da ayakkabımıza güveniyoruz Polat.
Ben de bu kampanyadan yararlanacağım o zaman abi.
Biz sana hediye ediyoruz canım.
En kısa zamanda.
Seni burada zaten öyle bir mahvedeceğiz ki ayakkabı <laughs> ikramiyemiz olsun. Yok canım, canın sağ olsun canım. Ama şu arabayı bizim dediğimiz paraya bitirelim.
İnşallah bakalım.
Hadi bizim dediğimiz paraya bitirelim.
İnşallah orta yolu bulacağız.
Zaten şu an saat geçti arkadaşlar. Şöyle saati de göstereyim. Belki görmeyenler olmuştur.
İftar saatine doğru geliyoruz.
Yeni aldım da arkadaşlar. Bir yarım saat kadar falan kaldı iftar. En azından kaporalaşırız. Yani istersen arabayı bize bırakma şansın varsa benim eksperim açık. İftardan sonra bir toplanabiliriz ya da öyle bir şey olur. Eksper işini bugün halledersek yarına sadece noter işi kalsın.
Olur abi biz.
Biz biraz geç uyanmaya başladık çünkü.
Sıkıntı yok.
Ramazan tarifesi.
Sıkıntı yok. Olur abi.
Tamamdır. Arabanın bir de içine bakalım arkadaşlar. Arabanın dışı bizim için okey. Sadece arabanın içi kaldı. Hayırlaşırsak inşallah.
İnşallah abi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol abi.
İki tarafa da.
İki tarafa da hayırlı uğurlu olsun.
Herkese hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Videoyu bölüyorum ama her şey sizin için. Bayrama uygun fiyata en kaliteli ayakkabılarla girin diye Küçük Burjuvazi Store olarak %80'e varan indirim yaptık. Birbirinden farklı dünya markası ürünler şu anda sizleri %80'e varan indirimlerle Küçük Burjuvazi Store'da bekliyor ve bununla da sınırlı değil. Eğer iki ayakkabıyı sepetinize eklerseniz tüm indirimlere ek 200 TL'de indirim kazanacaksınız. Ayakkabılar sizlere ücretsiz kargo ile kapınıza kadar gelecek. Ürün içerisinden sertifikaları, faturaları, aynı şekilde poşetleri, koruma poşetinin altında da sizlere ithal kalite ürünler kapınıza kadar gelmiş olacak. Tabii ki bununla sınırlı değil. Şöyle bizlerden sizlere hatıra olsun diye otokokumuz hediye ve herhangi bir sorunda ayakkabıyı beğenmezseniz, ayağınıza olmazsa bizlere ulaşabileceğiniz WhatsApp hattı kartımızda ayakkabının içinde mevcut. Bu şekilde beğenmezseniz %100 para iade garantisi ve Küçük Burjuvazi güvencesiyle her zaman bizlere ulaşabilirsiniz. Yapmanız gereken dilediğiniz modeli beğenmek ve sipariş vermek. Açıklama kısmına linki bıraktım. Siz de denemeden kaliteyi bilemezsiniz. Bir kere sipariş verin. Ardından zaten Küçük Burjuvazi Store'dan diğer ayakkabı modellerini de almaya devam edeceksiniz. Herkese iyi Ramazanlar, iyi alışverişler. Şimdi arabana bakacağız. Araban zaten hatasız, kazasız.
Evet.
Dışarıda da bakacak pek bir şey yoktu. PPF kaplaması var. Şimdi bunu ekspere götürürüz. Orada güzel bir şekilde yıkarlar ışık altında. Böyle boya pütürü falan var mı diye detaylı bakarlar.
Tabii.
Yani sonuçta yüksek meblağlı büyük bir araba. Arabanın altını kaldırmadan da ne çıkacağını bilemeyiz.
Aynen öyle. Ben zaten ekspertize sokmadan satılmasına izin vermem.
Portakalı soymadan ne çıkacağını bilemezsin kardeş.
Gizli bir şey çıkmasın.
<laughs> Arabana güveniyorsun. Ne zamandır sende araba?
Abi yaklaşık 2,5-3 ay oldu. Araba bizde.
2,5-3 ay.
Takas karşılığı geldi.
Neden satıyorsun?
Abi yaş 21. Önceden
Yaşına uygun olmadığını mı düşünüyorsun?
G20 kullandım, G22 kullandım. Bu sefer de farklı bir hedeflerim var. Hem de ticari olarak biraz para ihtiyacımız var.
Anladım. Şimdi şöyle bir şey de söyleyeyim ama sen bu arabaya bindikten sonra farklı bir araba seni tatmin etmeyecek.
Ondan dolayı satıyoruz. Abi şu an CLA 45 SR'e bile bakmaya başladım yani.
Değil mi?
O seviyelere geldim.
Anca onlar yani. Ya artık seni böyle süper sporlar falan tatmin eder. Ya BMW'nin M serisine geçeceksin ya da Mercedes'te ciddi şeyleri zorlaman lazım.
Dediğimiz gibi anca bu paraları ama dönüşüm bir M4, M3 Aynen öyle.
Aynen, proje bir şey bakarsın. Proje gelir ama o paralara.
Gelir gelir, çok rahat geliyor.
Bahsettiğim paralara. Evet. Yani artık genç işi, artık M serisi bir şey bakacaksın.
Aynen, aynen öyle abi.
Bu araba normalde aslında stok olarak alınabilecek en iyi motorlardan birisi. 340 beygir 4 çeker. Ağır bir kilogramı var. Uzun olarak uzun. Yani tek kullanıyorsan kullan. Arka koltuğuna oturup şoför tutuyorsan da tut. Yani öyle bir araba.
Aynen öyle.
Her anlamda kullanılır. Ailecek de kullanırsın. Ama gel ki ülkemizde piyasası yok. Araba da yok çok fazla. Hani bunlar yurt dışından ithal geldiği için çok fazla talep edilmemiş demek.
Tabii artık BMW 6 serisini satmayı bıraktı Türkiye'de.
Evet.
Genelde daha çok tutan 5, 3 bu tarz arabalar satıyor.
Evet, 5-3.
Özellikle
4'ler bile yeni yeni tutmaya başladı. Hani 4 bile arada kalmıştı. 2 zaten tamamen arada kaldı.
tabii. Aynen öyle.
Teklileri biraz daha tutuyor. 1-3-5.
Aynen öyle. Şu an biraz daha elektrikli i4'lere falan kaymaya başladı.
Evet, artık elektriklilere kaydılar. Biz de elektriklilere bakmaya başladık. Piyasası ciddi yani. Böyle iX'ler özellikle hem hanımefendiler hem beyefendiler her grup tercih ediyor, öğrenciler. 3 milyona BMW'nin elektrikli SUV'unu alabiliyorsun. Yani fiyat performans olarak çok mantıklı arabalar. Elektrikli de artık günümüzde alışmaya başladı insanlar. Çok fazla kullanılıyor biliyorsun Tesla, TOGG.
Yani en sonunda sonumuzun, hepimizin sonunun geleceği yer elektrikli.
Değil mi? Şu ruhu bulamayacağız.
Yani şundaki sesi ben duymak isterim. Gerçekten M performans egzoz sistemi var bu arabada. Bindiği anda inanılmaz tatmin ediyor.
Cold startı falan güzel mi ilk başta çalıştırdığında?
Tabii. Çok güzel. Ben zaten müzik için demiyorum bu arabada.
Allah Allah. <laughs> Arabanın sesini mi dinliyorsun?
Tabii öyle. Arabanın sesini dinleyeceksin abi.
Biz test edelim 340 beygirlik bir BMW nasıl oluyor bakalım. Arabanın içine geçelim. Evet, şimdi arabanın içerisine geçtik. Şöyle göstereyim. Arabamız zaten individual paket değil mi?
Aynen.
Paket olarak en dolusu, yani M Sport detayları zaten mevcut. Arabamızda M direksiyonumuz var. 2017 G30'larda falan da bu direksiyon gelmeye başladı. Arabamız zaten 2018 olduğu için bu direksiyon mevcut. Elektrikli direksiyonumuz da var. Bu da güzel. Yani özellik olarak BMW'deki tüm özellikler bu arabada bulunuyor. Kablosuz şarjımız var. Onun haricinde koltuk ısıtmamız, soğutmamız. Burada klima göstergesini görüyorsunuz. Hayalet göstergemiz var. Arabamız 80 bine yaklaşmış. Şu anda 79 binde. 80 bin bakımı yapıldı mı?
Abi şu an yapılmadı bakımları.
Yapılmadı değil mi?
Aynen.
Evet, yani 80 bin bize kaldı.
Biraz maliyetli. Biraz maliyetli.
<laughs> Ne kadar?
Yaklaşık 50 bin civarı herhalde.
Hala serviste yapılıyor bakımlar.
Aynen.
O yüzden maliyetli. Yoksa sanayide 4 liraya yağ değiştiriyorlar.
Yok abi, sanayide yaptırırız da güvenemiyoruz oraya.
<laughs> Evet. Yani bu arabanın hala garantisi devam ediyor mudur acaba? İyi niyet hani sürekli servis ediyor değil mi?
Abi şu an devam ediyor garantisi. Aynen.
İyi niyet devam ediyordur. Kendi garantisi artık bitmiştir hem yıldan hem de kilometre artık 80 bin. Eskisi gibi böyle 150-200 bin kilometre garantiler yok. 40 bin 50 binde bitiyor. Mesela G20 vardı bizde, 40 bindeydi. Onu ekstra uzatmak için para falan veriyorsun. Bir arabayı çalıştıralım. Birden hu sesi veriyor. Sanki gaza basmışsın gibi.
Opsiyon M performans egzoz sistemi var.
Opsiyon mu bu da?
Tabii opsiyon. O da opsiyon.
Ne kadar acaba biliyor musun?
Abi hiç bilmiyorum onu.
Böyle dijital klima panelimiz var. Buralar dokunmatik mi?
Hepsi dokunmatik oranın.
Koltuk soğutma nasıl? İş yapıyor mu?
İş yapıyor abi. Bayağı anında soğutuyor.
Keyifli yani.
Tabii çok iyi oluyor.
Biz soğutmayı soruyoruz farkındaysan. Yani bir Chery de nasip oldu. Onun haricinde Mercedes falan almıştık. 4 kabriyoda da ense üflemesi vardı ama koltuk soğutma gibi böyle keyifli değil. Koltuk soğutma da bu arada çok keyifli. Yani yazın böyle 35-40 derecede Fethiye'desin. Koltuk soğutmayı açmışsın. İnanılmaz ferahlıyorsun. Yalnız bu ne güzel bir su silecek şey ya.
Tam optimal atıyor böyle. Hani bazen silecekten basarsın da arka arabayı da yıkar ya.
Aynen abi.
Öyle değil. Güzel bir şekilde atıyor. ID6 NBT'miz mevcut. Dokunmatik, CarPlay'li. Bunların eskilerinde falan var da tabi bu araba özelinde konuşulmaz. Yani ufacık bir mesafede bile o konforu hissediyorsun. Elektrikli koltuklarımız var. Arabanın içi bu arada çok fazla görmediğimiz bir renge sahip.
Evet, opsiyon olarak Recaro koltuklar var şu an.
Böyle evet, Recaro koltukları haricinde de patlıcan moru gibi bir renk.
Bir kahverengi.
Rengi size nasıl anlatayım? Vişne ile sanki tabayı karıştırmışlar. Vişne ile taba arasında kahverengi bir renk. Ama inanılmaz lüks durmuş. Çok da keyifli arabayı sürmesi bu arada. Burada şu anda site içerisindeyiz. 20 hız var. Site içerisinde de ceza kesiyorlar arkadaşlar. Bazen hızlı gidiyoruz acelemiz var diye bir bakıyoruz. Yönetim aidatı eklemiş. O yüzden çok fazla test sürüşü yapamayacağım. Şu anlık ticaretimizi ilgilendiren kısmına bakıyorum. Takırtı tukurtu var mı diye. 6.40'da da bunlara bakmak nasipmiş. Şu anda burada bakıyorum. Bu arada bak biz her zaman söyleriz. BMW'de hani direksiyon ağırdır. Biraz hantallık vardır diye.
Evet, bir tık öyle.
Bunun direksiyonu bence emsallerine göre yumuşak.
Çok yumuşak abi, tüy gibi.
Evet.
Yani ben en son bu kadar hafif direksiyonu Range Rover'da kullanmıştım.
Tüy gibi yani. Ha, o Range zaten farklı bir olay. Elektrikli direksiyonda bir devrim yani. Böyle tek parmağınla çevirebiliyorsun o koca arabayı. Tek parmağımla dedim. Bu arada arabada Next 100 de mevcut.
O da var.
Yani şöyle parmak hareketleriyle falan ses açıp kapatabiliyorsunuz. Hatta şöyle sihirbazlık hareketleri falan da var. Multimedyayı kapatmak için ama yani onu tam bilmiyorum hani nasılsını hadisini.
Böyle yapınca abi. <laughs>
Ya bu değildir büyük ihtimalle de nasıldı?
Güzeldi.
Yok ya, yaptığım hareketi sormuyorum.
Şu. <laughs> Tam böyle ses açıp kapayabiliyoruz.
Nasıl yapılıyor? Yiyeceğiz oğlum, hadi lan. Şuradan kapatayım arkadaşlar. Geri görüş kamerası zaten BMW'lerde kalitelidir. Her videoda söyleriz. BMW videosu değilse bile BMW'ye bir vurgu yaparız. Ama gerçekten kaliteli yani şunu göstereyim. Araba bir tık kirli olmasına rağmen HD gösteriyor.
Abi BMW demek kalite demek sonuçta.
Ya burada BMW'den işbirliği mi aldın? Ne yaptın kardeşim?
Yok abi, estağfurullah.
Ya Mercedesçileri niye mesela karşımıza aldık şu an? Bir bmw 6.40 ticareti yapacağız. Mercedesçi adam diyecek ki S400 gelsin de 6.40'ı tokatlayayım. Haklı mı değil mi?
Bence haklı değil abi.
O kadar.
Ben o kadar seviyorum BMW'yi. Özellikle sağ koltuğuna oturanlar sayesinde daha da çok seviyoruz.
Fark ettim onu. Akşam yengen izleyecek, o yüzden çok fazla bu cadde mevzusunu da uzatmıyorum. Pazarlığa geçelim. Polat şöyle anahtarı sana vereyim.
İnşallah geri vermek nasip olur.
İnşallah geri vermek nasip olur. Aynen, her zaman bunu söylerim. Şimdi pazarlığa geldik. Güzel bir sünnet işlemek için senden pazarlığın boyutunu arttırmanı istiyorum.
Bakalım, yardımcı olmaya çalışacağız abi. İnşallah orta noktada buluşup size vereceğiz aracı.
Eyvallah, sağ olasın. Ya ben şimdi pazarlık yaparken her şeyini söylerim. Hani karşı tarafın aklında bir şüphe kalmasın. Neyden işte fiyat kırıyoruz, piyasası nedir diye. Her zaman da takipçilerimizin de bildiği bir şey var. Galerici fiyatı ile binici fiyatının arasında bir fiyata alıp sürümden kazandığımız için arabayı hızlı bir şekilde satmayı yeğleriz. Yani bizim isteğimiz budur. Yani biz de arabanın beklemesini istemeyiz. Takipçilerimiz de bize sürekli der işte hani bir yerden para mı buldunuz, ne kadar araba alıyorsunuz? Bizde araba beklemez. Bir galeri bilirsin ki aylık arabasını alır 5-10 tane. Böyle rafta beklesin diye bekler de bekler.
İşte o müşteriyi kaçırır, bunu kaçırır.
Aynen öyle.
Biz 3'e 5'e bakmadan karımızı alalım. Bugün az olur, yarın çok olur. Hızlı bir şekilde rafı döndürüyoruz. Aslında hacmimiz 10-15 arabalık ama çok kolay sattığımız için videoyu yayınladığımız gün arabalar satılıyor. İşte bu arabaya talibim, şuna talibim. Zaten ilan vermeden mailden de satıyoruz. Yani çok hızlı sürüm var bizde. Bu arabada aslında bir nevi kumar oynayacağım. Ticaretim özelinde konuşuyorum. İlanda 3-4 tane olması bu arabayı özel kılmıyor. Yani M8 gibi bir muamele çekmiyorum. M8'de 3-4 tane var ama bu araba piyasası olmadığı için 3-4 tane var.
Kesinlikle ama kendi içinde özel bir araba.
Kesinlikle ben arabaya özelinde hiçbir şey söylemiyorum. Yani bu arabaya binen adamın bir belli klası vardır, zevki de vardır. Çünkü şu anda bir 15 litre yakıyor.
Tabii. Çok iyi yakıyor.
Tabii. Yani bir 8-9'u 10 lirasına kadar gidiyor kilometrede.
Yani aslan besliyorsan yemin de vereceksin.
Gerçek bir aslan bu arada. Yani biz de G30 için falan onu diyorduk ama 1.6 motorlu. Hani araba gitmiyor, 170 beygir rezillik. Bir de 10 lira o da yakıyordu alakasız. Bu en azından yaktığına değiyor. 340 beygir. X-Drive'da çok keyifli bir makinedir.
Ya gelen geçeni tokatlıyor abi. Hiç o konuda şey olmadık.
Evet. Ya arabanın en azından BMW dedim bir götü dağılıyor demiyorsun.
Aynen.
Dikine gidiyorsun.
Dikine gidiyor abi.
Ya pazarlık öncesi arabayı övmek de aslında olmadı ama. <laughs> Şimdi evet.
Ben amacıma ulaştım en azından.
Valla Polat şöyle söyleyeyim. Bu arabanın ederi 3.5.
Abi sen ne yaptın ya?
<laughs>
Abi 3.5'a ben alayım gideyim arabayı yani. Hiç şey yapmayayım.
Bir 3.5'a varsa aynısından ben de mi alayım diyorsun? Bir tane daha alayım.
Aynen abi, ben iki tane, ne bir tanesi abi, 2-3 tane alayım koyayım en azından 3.5'a yani. Kim 3.5'a veriyor bu arabayı? İmkanı yok abi.
Doğru söylüyorsun. Ya benim 3.5 dememin sebebini sana söyledim. Bu araba yani rafta bir ay kaldığı zaman zaten otomatik olarak bu araba bana 3.750'ye gelmiş oluyor. Duran para faizden konuşuyorum. Biz tabii parayı her zaman işletme taraftarıyız. Bunu söylemek zorundayım.
Yani abi
Çünkü büyük bir meblağ. Duran para bile şu anda 3.5 milyon üzerinde düşündüğünde 150 bin lira kazandırıyor.
tabii ki de büyük meblağ.
Ben bunu satacağım.
Ya özellikle bu devirde bu paraları bu arabalara bağlamak gerçekten çok riskli bir durum yani.
Evet. Bir de şu anda 45 lira olan benzin fiyatında bu arabaya binecek Godaman abiyi bulmak da zor.
Evet, onu bulmak lazım.
Kitleyi çok daraltırsın. Hani piyasa arabası dememizin sebebi nedir? Türkiye'nin ortalaması belli. Clio'yu sever, Megane'ı sever, Egea'yı sever. Herkesin bunlara bütçesi yeter. Ama şu arabaya bütçen yetse bile gidip çok fazla seçenek var. Gidip de bir 3000 benzinli araba alır mısın? O soru işareti. Şimdi ben de sana biraz yaklaşayım o zaman. Bu arabayı alayım ama son hamlemi yapıyorum. Bu kumar özelinde. Bu arada kumar zararlıdır arkadaşlar. Ben kendi ticaretim için söylüyorum.
Aynen öyle.
Kesinlikle evet.
Yani bir de Ramazan'dayız. Lütfen arkadaşlar dikkat edelim.
Kötülüklerin anasıdır. Bu arada <laughs> ayakkabılar arkadaş.
Ramazan bittikten sonra <laughs> ya gerçekten ayakkabıları benim de gözüm kaldı yani ya.
Bu arada Ali ile eş olarak giyiyoruz. Onda siyah beyazı var. Bende beyaz lacivert.
Başka bir rengi var mı?
Başka rengi yok şu anda ama diğer renklerimiz farklı modellerde mevcut. O siyah kombine bunu yaptı. Ben kotun altına lacivertini giydim. Siz de şimdi kesinlikle sana da bir ayakkabı hediye edelim.
Olsaydı da ben de giyseydim. Kesinlikle bu hiç olmuyor.
Eyvallah. Küçük Burjuvazi Store'dan hediye edeceğiz sana. Açıklama kısmında link var arkadaşlar. Siz de oradan satın alabilirsiniz. Bayrama kadar ayakkabılarınız yetişsin. Beğenmezseniz de Küçük Burjuvazi güvencesiyle iade edebilirsiniz. O zaman kurban pazarlığına giriyorum. Daha fazla uzatmayalım. Seni de burada bekletmeyeyim. İftara gideceğiz.
Yakınlaşırsan abi bana biraz.
Kesinlikle yakınlaşıyorum. <laughs> Beklemiyordun değil mi?
Yok, beklemiyordum.
Tamam.
Kaldım öyle.
Tamam abi o zaman 3.5 diyor.
<laughs> Benimle bir gece. Sen ne diyorsun son?
Abi ben en son 3850 diyorum bu arabaya.
3850 vallahi son 50'li pazarlık yaptığım araba Tofaş falandı galiba.
Abi
Düzcüyüz, düzü severiz. Sen de bana yaklaş, ben de sana yaklaşacağım. Tek fiyat söyle, pazarlığı bu sefer sana bıraktım.
Abi gerçekten yani bu arabada yapabileceğim en fazla bir 50 lira daha düşebilirim.
Bak bu araba zor satılır. Koca araba. 50 lira dediğim gibi Tofaş'larda artık Broadway'lerde düşüyoruz. Sen hakkını ver. Sana bıraktığım için fiyat söylemiyorum. Bak şu fiyata bitireyim demiyorum. Sen şu fiyata bitir artık. Elini bıraktığımda olmuştur bu pazarlık.
Abi 3. Abi sizin hatırınıza gerçekten abim olarak gördüğüm için.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Abi en son çok ciddi rakam 3750'ye bırakırım size.
Ya bak 50'lerden devam ettiğin için elini sallamaya devam ediyorum.
Abi hayır, imkanı yok abi.
Birazdan bileğin çıkacak, alçı masrafı zaten 50 lira.
<laughs> Abi gerçekten zarar edeceğim yani. Hani ben de kendi abi gerçekten bitiremem.
Ya zarar etmez. Bitir, bitir işte, düzü sil. Düzü sil, bitir bak.
Abi 3750'ye 3750'ye son rakam.
Vallahi bilek gitti. Bilek gitti. Bilek gitti.
Abi gerçekten ben ticaretimde kullanacağım.
Bilek gitti. Alçı masrafı oğlum, muayene ücretin 50 lira. Bak doktora gideceğiz birazdan.
Abi alçı masrafı buradan götürürsünüz beni. Arabayı almadan gideriz.
Bitir düzde, tek rakamı söyle. Bitiriyorum. Bitir.
Abi 3700, abi
3 700.
Hayırlı uğurlu olsun.
3700.
Eyvallah, hayırlı uğurlu olsun.
Tamam 3700'e.
Bu arada benim kaseyi çek. Göt cebimde her zaman kapora için bir para bırakırım. Buyur kaporan.
Abi hazırlıklı geliyorsun.
Tabii ki her zaman ticaretimizde ceplerde bir şeyler bulunur. Ali'nin kabanı niye var mesela? Şu anda bir kabanı açsa içinden <laughs> şarj aleti, <laughs> saati, çakmak hepsi.
Ben o zaman cebime koyuyorum parayı.
O senin kaporandır. Bir iftarımızı yapalım. Ondan sonra sen de buralardasın zaten.
Aynen abi. Ondan sonra eksper işini yapalım.
Ardından da ekspere götürürüz. Yarın da direkt noter yaparız. Kaporunu da verdim artık. 3700 hayırlı uğurlu olsun.
Tamamdır, hayırlı uğurlu olsun abi.
Teşekkür ettim. Seni daha fazla bekletmeyelim. 6.40 hızlı bir ticaret. İftar öncesi havada neredeyse kararacak. Kısmet nasip. Ramazan bizim için çok bereketli geçiyor. Umarım sizler için de öyledir arkadaşlar. Daha da bereketlendirmek için kanalımızı 1 milyon abone yolculuğunda siz de Küçük Burjuvazi kanalına abone olmayı unutmayın. Bayram ayakkabılarınız yetişsin isterseniz de açıklamada link mevcut. Ayakkabı siparişi verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.